Birinci Mustafa, Sultan üçüncü Mehmet'in oğluydu ve Osmanlı tahtına iki kez oturan ender padişahlardan biridir. Ancak onun hükümdarlığını farklı kılan, tahta çıkmasının hem siyasi entrikalarla hem de zihinsel sağlığıyla ilgili tartışmalarla çevrili olmasıdır. Osmanlı hanedan geleneği gereği şehzadeler, tahta çıkma ihtimaline karşı eğitim görürlerdi. Ancak birinci Mustafa, ağabeyi Sultan birinci Ahmet tahta geçtiğinde Topkapı Sarayı'ndaki bir odada neredeyse unutulmuş şekilde yaşamaya mahkum edildi. Bu yalnızlık ve sürekli baskı altında geçen yılların, onun zihinsel durumunu olumsuz etkilediği düşünülmektedir. bin altı yüz on yedi yılında, Sultan birinci Ahmet'in ölümüyle tahta kimin çıkacağı tartışma konusu oldu. Tahtın asıl varisi olması gereken Şehzade Osman yaşının küçük olması nedeniyle devrin güçlü devlet adamları tarafından göz ardı edildi. Bunun yerine Şeyhülislam'ın ve saray kadınlarının desteğiyle, zihinsel durumu yerinde olmadığı bilinen birinci Mustafa tahta çıkarıldı. Bu durum, Osmanlı'da alışılmış, hanedan içi hiyerarşinin bozulması anlamına geliyordu. İlk kez bir şehzade, doğrudan sultan çocuğu olmayan bir padişahın yerine tahta çıkıyordu. Ancak birinci Mustafa'nın tuhaf davranışları kısa sürede dikkat çekmeye başladı. Sarayda perdelerle konuştuğu, kuşları özgür bırakmak için kafesleri kırdığı ve yönetimle ilgilenmek yerine garip davranışlar sergilediği anlatılır. Bu tuhaf davranışlar nedeniyle birinci Mustafa, sadece doksan altı gün tahtta kaldıktan sonra indirildi ve yerine Genç Osman padişah oldu. bin altı yüz yirmi iki yılında Genç Osman, Yeniçeriler tarafından öldürüldüğünde, sarayda bir kez daha tahtın kime geçeceği belirsizliği ortaya çıktı. Mustafa'nın zihinsel durumu kötü olmasına rağmen tahta çıkartılması kararlaştırıldı. Ancak bu kez de onun etrafındaki devlet adamları tarafından yönlendirilmesi gerekiyordu. Birinci Mustafa'nın ikinci saltanatı, saray entrikaları ve belirsizliklerle doluydu. Birinci Mustafa'nın hükümdarlığı boyunca, kararlarını daha çok etrafındaki vezirler alıyordu. Onun zihinsel durumu nedeniyle, Osmanlı tarihçileri bile onun tahta çıkmasını bir kriz dönemi olarak değerlendirir. bin altı yüz yirmi üç yılında tekrar tahttan indirilen birinci Mustafa, geri kalan hayatını sarayın bir odasında geçirerek tamamladı. Ancak, onun sağlığına zarar verilmedi ve yaşamına son verilmedi. Bu da Osmanlı hanedan geleneklerinde alışılmadık bir durumdu, çünkü tahttan indirilen padişahların genellikle öldürüldüğü bir dönemden bahsediyoruz. Osmanlı tahtında oturan ilk ve tek zihinsel sağlığı sorunlu padişah olması. Osmanlı tarihinde ekber ve erşet sisteminden önceki son örneklerden biri.
Birçok padişah bir kez bile tahta çıkamazken, Birinci Mustafa'nın iki kez hükümdar olması tarihte eşsizdir. Birinci Mustafa'nın hayatı, Osmanlı tarihindeki en trajik ve ilginç olaylardan biridir. Döneminin siyasi hesapları ve saray entrikaları, onun hem padişahlığının hem de kişisel yaşamının şekillenmesinde büyük bir rol oynamıştır. Bu hikaye, Osmanlı hanedanının iç işleyişini ve saray politikalarının insafsızlığını anlamak için önemli bir örnektir. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.